Game Over kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl hertzinizi yükselterek FPS'inizi arttırabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim. Şimdi açıklamada vereceğim linke tıklamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sağ üstte karta FPS arttırma videosu çektim. Onun şeyini karta koyuyorum. Oradan da Valorant FPS arttırma videosunu izlerseniz garanti 100 FPS alacaksınız bak. Bir sürü YouTuber ya yalan söylüyor. Yok 240 0 FPS'imiz varsa 240 FPS olacakmış da. Arkadaşlar, ben bilgisayarı kola döktüm. Ben şu an ekran kartı olarak Intel'i kullanıyorum. Normalde 20 FPS, 10 FPS almam gerekiyor oyunda. Şöyle göstereyim isterseniz size de. Ama ben bu ayarları yaptığım için 100-120 FPS alıyorum 60 Hz bir bilgisayarda. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi Intel UHD Graphics var. Ve Nvidia falan da yok gördüğünüz gibi. Bu ayarlarda ben alıyorsam siz yani çok alırsınız. Bayağı alırsınız. Şimdi açıklamada vereceğim linke tıklıyorsunuz, cur.exe kuruyorsunuz. Ondan sonra bak burada 75 Hz yazıyor, bak görüyor musun? Bak 75 Hz. Bunlar size tiklidir. Bunların tiklerini kaldırın hepsinin. 75 Hz olanları açın. Ondan sonra geliyorsunuz buraya. Add dediniz. Sonra bunu yapmanıza gerek yok. Oyunda normal çözünürlük düşürerek olacaktı zaten 75 Hz ama siz bilgisayarın hertzini de arttırmak istiyorsanız geleceksiniz buraya. Şöyle yapacaksınız. Buradan hertz yazacaksınız. Sonra buraya bak mesela 144.000 144 Hz yazacaksınız. Sonra burada da aynısını yapacaksınız. Bu 1920 1080 hangi çözünürlük istiyorsanız. Sonra yaptıktan sonra buraya hertz yazacaksınız. Ondan sonra şey diyeceksiniz. OK diyeceksiniz buradaki. Ben siliyorum şimdi yaptığım için. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Çok kısa oldu biliyorum. Bu arada bilgisayarı yeniden başlatmamız gerekiyor gördüğünüz gibi. Ben aynı ayarlar vardı. Şunu şöyle yaptığım için bilgisayarı yeniden başlatmam gerekiyormuş. Öyle diyorlar. Arkadaşlar sizde bu varsa bilgisayarı yeniden başlatın. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar 75 Hz'iniz. Yani 20 Hz olan bilgisayarı bile 75 yapabiliyorsunuz bu sayede. Yani bilgisayar sistem fark etmeksizin. Sağ üstte karttan Valorant FPS arttırma videomu izleyebilirsiniz. Orada da çok fazla FPS'iniz artacaktır inanıyorum. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Bay bay.